SERİESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Wolfenstein The New Order serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırladığınız üzere en sonki bölümde bir denizaltı çağırmamız gerektiği söylenmişti ve onun için hazırlıklar yapmaya başlamıştık. Şimdi o kanalına devam edeceğiz. Ancak oyuna geçmeden önce videoyu beğenip kanalına abone olmayı, zil butonuna çok mutlu olurum. Geçen önce yorumları falan ve kanalımıza da büyütelim diyorum. Ve oyuna geçiş yapıyoruz. Ancak şöyle bir problem var ki arkadaşlar. Ben bu oynayacağınız bölümü oynadım. Videosunu da çektiğimi zannediyordum. Ancak bir problem yaşamış ve videoyu bundan dolayı kaydetmemiş OBS Studio. Bundan dolayı tekrar bu bölümü oynayacağız. Şimdi Berlin Yeraltı Mezarları bölümüne giriyoruz abi. Aynen şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Plan
O deminki sinematiği son bölümde seyretmiştik zaten. Birazcık geride başlatmış.
Has agreed to provide your position and provide tactical support.
O yüzden orayı geçtim direkt. Şimdi şurada şu var.
Trust Blazkowicz. These are deep waters.
Evet, şimdi biniyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Bunu kullanmak bir tık sıkıntı bu arada. Çok kolay bir kullanma yöntemi yok. Anam. Dediğim gibi gerçekten kullanması bir tık sıkıntı bunu.
You might have to exit the tunnel glider to neutralize obstacles in your way. Don't lose track of the tunnel glider.
Tamam.
It's your only source of oxygen.
I was a kid. My dad was raising.
Şöyle aynen.
Went in the water on account of disobeying father. Felt like my skin was on fire. Like my skin was on fire.
Underneath the Eisenwald prison now. Caroline told me a few inmates tried to escape through the sewer system with some valuables a few years ago.
Şuradan mı gidiyoruz?
They didn't make it very far.
Yok, oradan değil. Ha bu arada arkadaşlar şuradan bir gidiş yolu var. Oradan giderseniz mektubu, enigma kodlarını falan bulabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Orada vardı. Şurada gideceğimiz yer bizim.
Some areas you may have to swim.
Şimdi buradan iniyoruz ve yüzerek ilerliyoruz abi.
13 years old.
Aynen.
Fell in the pond by the stables. Came up covered in leeches.
Şöyle şurayı da açtık. Güzel. Şimdi tekrar bıçağa geçiş yaparım.
Greasy, filthy leeches.
Hop şöyle ilerleyelim. Şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz.
William, I have something I want to tell you. I've been reading this diary my grandmother gave me. It's my cousin Ramona's diary. She used to work with us at the asylum. She's dead now, but she had many secrets inside of her, and there was no one she could trust to keep them. So she wrote them all down. I will radio the diary entries to your audio log. If you find the time,
Evet. Şöyle bir bakalım. Şurada falan bir enigma kodu vardı galiba arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Tam hatırlamıyorum nerelerde olduklarını ama hatırladıklarımı söylemiş olayım. Yani bu suyun altını iyice araştırın. Altınlar olsun veya şeyler olsun çıkıyor yani burada.
the station you are in now, it's been out of commission for a long time.
Enigma kodları olsun falan bunlar suyun altında çıkıyor. Onu söyleyeyim, iyice araştırın yani. Şimdi şurayı döndüreceğiz.
All right.
Arkadakini de ona göre ayarlamak lazım.
Tamam. Hoppala.
Swam many water in my days. None as cold as this.
Şuradan devam ediyoruz. Anam lan. Tamam. Şimdi şuradan tekrar ineceğiz şu şeyden. Şuradan gideceğiz.
The deep basin was used to regulate overflow. You will have to find a way to reach the platform on the other side.
Hop şöyle geçelim. Şurada bir gazete küpürü var. Berlin'de bomba baskını. Berlin 17 Mart 1943. Bir KHK bomba baskını dün gece Berlin'in merkezinde birden çok yerleşim birimine zarar verdi. Baskın bazı evleri yutarak bir vatandaş tarafından alevler denizi olarak tanımlandı ve büyük yangınlara neden oldu. Erken raporlar bir düzine sivilin öldüğünü ve yaralı sayısının daha kötü olduğunu gösteriyor. Birkaç kişi de bombalamadan sonra kayıp olarak rapor edildi demiş gazete küpüründe. Buraya geldik. Ha, şu arka tarafta da bu arada şunun üzerinde bir enigma kodu vardı, onu da göstermiş olayım. Oraya da şuradan gidiyorsunuz bu arada. Şu platformun olduğu yerden. Arkada şurada bir yerde de enigma kodu var dediğim yerde de bu suyu yükselttikten sonra oraya gidiyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Buradan niye gidiyorum ben ya? Şuradan direkt atla. Bindik bakarım. ART. Hop, şöyle suyun üzerine doğru çıkarım. Şimdi. Buradan sonrasına onsuz devam ediyoruz.
Well done, William. This is as far as the tunnel glider will take you. Through the last
Şimdi burada ilk başta ben anlamamıştım ne yapacağımızı. Sonra birazcık böyle alta falan inince bunu görünce anladım abi.
Swam across rivers and over tin soldiers. It wasn't as dark as this.
Hop, bu gidiyor şimdi mayın. Böyle yukarıya çıkarım. Orayı açıyor. Hemen buradayken şu diğerini de göndereyim. Bunu da aslında ilk başta görmemiştim öbürünü gönderdiğimde. Sonrasında görmüştüm. Şimdi bildiğim için onu direkt göndereyim abi. O da diğer açılması gereken yeri açsın direkt. Şöyle tekrardan suyun yüzeyine çıkarım. Şimdi şuradan gidelim. O diğer mayın da buraya açıyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Gösteremedim ama.
Age 32. Swam the cesspools beneath Death's Head's Axe Labs.
Vay.
It wasn't as dark as this.
Kaç yaşından beri askeriz lan biz. Allah bu dehşet neymiş ya. Kaç yıldır peşindeyiz adamın. Bir türlü yakalayıp öldürememişiz yani. Heh. Şimdi burada böyle bir gidiş var arkadaşlar. Bu alttan giderseniz yine Enigma kodunu filan bulacağınız yerlere gidiyorsunuz. Ama asıl gitmemiz gereken yer bizim bura.
directly above you are the catacombs. There is an elevator to the weapons depot.
Hemen üzerimizde mezarlıklar varmış. Peki. Tamam, şuradan çıkarım abi. Şu asansörü. Uuu. Okey. Uf. Lan.
Excellent, Captain Blazkowicz.
You are now inside the weapons depot. This is the second phase of the plan to gain access to Set's underwater safekeep. In these munition stocks there is a cargo train.
Kargo trenini çağıracağız arkadaşlar.
Small arms, artillery shells, torpedoes and such for distribution to the Nazi munitions.
Güzel. Şeyi de aldık. Şuna takarım hemen.
We can steal this train. Small arms we can use to strengthen our fighters, but the real tower of a Nazi U-boat. But first things first, steal the train.
Şurada şey var. Şurayı da açarım hemen.
Locate the train and drive it to the abandoned underground train station north of there. Our people will be waiting for you at the station. Klaus will give you further details on the ground.
Okey. Şurada zırh varmış abi. Onu da ararım. Ve çıkıp gidelim. Burada adamlar var. O yüzden dikkatli gitmemiz gerekiyor abi. Tabancayı arayayım. Susturucu var zaten. Direkt kafadan vururuz. Biri varmış. Bu tarafta biri var mı? Bu tarafta biri yok. Güzel. Şimdi. O giden adam nereye gitti acaba? Hop. Oraya birisi geldi ama acaba arkasında biri var mı? Buraya doğru geliyor anladığım kadarıyla. Geliyor abi. Gelsin. Önümde bir durdu. İlerliyor. Onu indirdik. Başka nerede adam var acaba? Şu platformun üzerinde sanki görmüştüm ama emin değilim tam. Şurada bir kişi var. Hatta o general. Önümüzde biri var ama. Dur bakalım. Bir şey duyurmadı bence. Şu arkada mı biri var? Yok orada. Orada var. Başka. O gider. Şimdi şu diğeri neredeydi? Bayağı güzel sessizce geldik abi buraya kadar. Nerede lan diğeri? Gitti. Ha. Şu mu lan? Sanırsam evet. Tamam. O da gitti abi. Güzelce sessizce hallettik galiba. Başka kişi yok gibi. Tamam. Şurada bir yer var ama bu diğer taraftan açılıyor. Okey. Başka. Başka. Şurada bir yerler var. Burada adamlar var mı acaba?
Orada kimse yok. Burada da kimse. Çikler yok. Sanırsam burada bir tane Enigma kodu vardı şurada. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Tamam. Şurayı açarım bakalım. O ne lan? Anan. Lan. Lan modu değiştir modu. Heh. Hop. Bayağı içinden geçtik abi direkt. Güzel. Şu silahı da alacağım. İlk önce şunu bir dolduracağım. Bir şarj edelim şunu. Çünkü bu önemli yani. Gördüğünüz gibi direkt bununla alabildik adamı. Şimdi bununkini ararım. Bununkini şarj edelim. Bu da şarjlı. Okey. Güzel. Şimdi şurayı tekrardan açarım abi. Şuradan bir ilerleyelim. Bomba filan var. Mermi var. Bir bomba daha var orada da. Heh. Tamam. Şu kapıyı arkadan açabiliyorduk. Açalım şu kapıyı da. Açtık. Güzel. Şurada mermi varmış. Onu da aldık. Buradan da mermiyi aldık. Pompalı mermileri. Onları da alalım. Miktar maksimumda dedi artık. Şu bir de bunu ararım. Tamam.
Our ground team is in position by the abandoned train station north of your location, William. They will meet you when you get there.
Tamam. Orada adamlar var. Hemen şunu bir bırak abi yere. Hemen bırak. Hemen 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 hemen. Oo. Onlar büyük abiler gibi. O yüzden şunu bir atarım şuna. Hop, bu gitti. Gelsin diğeri. Bu da gitti. Kim tarıyor lan? Nereden geldin oğlum sen ya? Nereden sıkıyor lan? O da gider. Lan! Oğlum nereden geliyorsunuz? Anlamıyorum ki. Heh. Tamam galiba. Burayı da hallettik gibi. Okey. Şunu da elimize alalım. Ne olur ne olmaz. Aşağı inelim. Doldururuz bunda. Arka kapıdan çıkarım. Oo.
Allah Allah. Hop, bitti bunun şeyi. Şimdi abi bunu doldurabileceğim yer aşağıda var. O yüzden şu anda ben bu silahı aşağıda bırakırsam eğer şurada filan daha kolay doldurabilirim. Şuraya attık o yüzden onu. Şimdi biz yukarıya çıkıyoruz. Artık tabancaya şeye gerek yok. Susturucuya gerek yok abi. Çıkaralım susturucuyu. Tamam. Şimdi ilk önce elimdeki şunu kullanmam lazım. Çünkü bunlara bu etki ediyor derken şu diğerlerinden de geldi. Anam. Hop. Geçtim buraya. Tamam, güzel. Sen nasıl bana bomba atarsın ya? Canım 100 abi hala güzel. Burada mermiler falan da vardı. Ararım bunları da. Şimdi şöyle bir bakarım. 2 tane var. 3, 2 tane büyük var. Bir tane küçük var. Geldik şimdi fasulyenin faydalarına. Şu küçüğü aradan çıkartabilirsem. Bir de ben bunlardan birine bayağı bir saydırdım bu arada. Hangisiydi acaba o saydırdı? Ölmedim lan o. Ulan, ulan oğlum. Zaten büyükler de var. Bir de seninle uğraşmayayım ya. Bayağı vurdum. Bu arada bayağı da canım gitmiş. Şuradan can almam lazım hemen. 80. Şunu 100'e tamamla. Tamam. Öldü mü lan? Hadi lan patla artık. Bayağı bir çalıştım onunla ama. Aaaa! Hadi lan. Şuradan bir can daha aldık. Burada abi canman kalmadı artık. Aşağıda vardı. Gitti mi lan? Gitti. Bir tek bu kaldı. Tamam. Şunu da... Aa, arkadan bir tane daha çıktı lan. Oha ya oha. Şu bari gitsin lan. Heh. Şuraya bir tane adam atladı. Onu da aldık. Koş bakalım. Şimdi abi benim bu elimdeki iki silahı da doldurmam gerekiyor. Onunla bunu. Bu arada buralarda da bir şeyler çıkabilir. Mermi çıktı. Sağlık çıktı. Çok güzel. Sağlık ihtiyacım var çünkü. Mermiye de ihtiyacım var.
Pompalı. Sağlık. Sağlık şu anda 80. 90 ve 100'e tamamladı o. Tamam, okey. Şimdi bizim bir şekilde abi buradan çıkıp şu silahları doldurmam gerekiyor. Şunu aldık. Birini öldürdüm bu arada. Başka bir tane daha geldi yani. Hala iki tane var o şeylerde. Nerede bunlar? Beni görmeyecekleri bir alandalar mı? Şurada doldurma yeri var abi. Hemen oraya gitmem lazım benim. Mermi de vurduk. Orada zırh da var aslında ama onu alamayabilirim. Şunu doldur. Çok iyi. Bunu dolduruyoruz. Hemen şunu bırak. Şunu da doldur. Hadi lan. Bunu al. Ve koş. Koş abi, koş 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 koş. Lan bir tane mi var ya yoksa? Ben sanki orada bir tane daha çıktı gibi gördüm ama yanlış da görmüş olabilirim. Dur bakayım. Haydi abi. Şurada bu arada bak. Aha bak orada. Çıkarım yukarıya. Evet, yukarıya geldik abi şimdi. Şimdi şuradan bir bakacağım. Burada bir tane var. Haydi. Aha gitti. Güzel. Başka var mı? Yok abi, o bak şu anda. Başka var mı lan? Aha yok vallahi, bitirdik. Çok güzel. Çok çok güzel abi. Hemen bitirdik değil mi lan? İnşallah bitirdik. Hadi bakalım. Hemen şuradan bir şey yaparım. Toplanarım. Bu bakta kaldı abi. Yani öldü ama hala orada varmış gibi görünüyor. Mermiler gelsin. Çok güzel. Tamam, bunu at artık abi, gidiyoruz. Heh, şurada da şeyler var. Bunları da ararım. Tamam. Şuradan çıkıyoruz. Ve treni çalıyoruz abi. Güzel. Geldik bizimkilerin yanına abi.
Right on time, Captain. Welcome to. Oh. Okay, well, I'll just get to work.
Ulan neler yaşadığımı biliyor musun? Parkta mı yürüdün diye soruyor ya.
Delivers to the naval yard. Alles in Ordnung, Horst?
Du, nimm nicht zu viele Kissen, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt.
They supply the torpedo.
Bu treni bir yere götürecekler.
You will hide in the torpedo.
Ha, şu torpidoların içine yerleşeceğiz.
And you will wake up on a U-boat for breakfast time.
Anladım. Oha.
U-boat.
Feci mantıkmış. Ulan bunda da ne güç var lan.
Any sailors, get in the way.
Bang bang soda pop.
Okey. Ha, hava delikleri açıyormuş.
Okay, Career Johnny.
Peki.
Get in the torpedo.
Giriyorum abi.
The U-boat. Patch this thing into the communication room. Raise the antenna buoy. We need radio contact.
Ne o ya? Onu anlamadım. Patlayıcı gibi bir şey galiba. Neyse. Evet, torpidonun içine girdik abi.
Dreams seem to fade.
Bu trendeki bir torpidoları denizaltılarına koyuyorlarmış. Bize denizaltını çalmaya çalışıyoruz bildiğiniz üzere. Biz de işte o yüzden treni çaldık ve torpidonun içine girdik. Yeni bir bölüme geçtik ve bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar bu yüzden. Videoyu beğenmeyi, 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 kanalına abone olmayı, yani zil butonuna basmasını, bunları geçelim. Sonuna efendim ve kanalımıza da bitirelim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.